O tertemiz yüreğinle bana ablalık etmeni gönülden isterim bilesin.
Hiç şüphen olmasın Gonca Gül Hatun. Ablalık etmek dert değil. Yeter ki göğsünün içinde bir gönül bulayım.
Gonca Gül Hatun. Anam seni görmek ister.
Hayırdır?
Bilemem Gonca Gül Hatun, gidince öğrenirsin.
Yarım kalan işini bitirmek ister belki.
Hı?
Otağdan çalınan emanet bir de seni dinlemek istemiştir. Kim bilir? Doğru mu dedim?
Bakalım ne anlatacak.
Bakalım.
Nereye Selcan?
Banu Çiçek inat etmeye devam edecek mi göreceğiz.
Beni istemişsiniz Hayme Ana, buyurun.
Sungur Tekin'imin olduğu gece. Yemekte. Oğlumun kaldığı yere niye girdin?
Bana bunu niye sorarsınız Hayme Ana?
Sana bir sual sordum. Cevabını beklerim.
Bunu en iyi Gökçe Hatun bilir. Ona sorun isterseniz.
Ben ona değil sana soruyorum. Niye girdin?
Sizi çok iyi anlarım Hayme Ana. Kayının şerefli otağına bir hainin eli uzanmıştır. Bulup bu eli kesmek sizin vazifenizdir.
Benim vazifelerimi bana hatırlatmak senin haddin değil. Sana bir soru sordum, cevabını ver.
Otağınızda böyle bir zafiyet yaşadığınız için çok öfkelisiniz. Lakin bilesiniz ki oraya Gökçe Hatun istediği için girdim. Kendi isteğimle değil.
Gökçe kumaş almak için dışarı çıkmış. İçeride yalnız kaldın. Ne yaptın?
Yalnızken genç bir kızın en büyük hayalini kurdum ana. Gökçe Hatun'un gösterdiği kumaşlara bakıp erimin nikahına girmeden evvel giyeceğim elbisenin hayalini kurdum. Senin oğluna ömrümü vereceğim gece giyeceğim elbisenin. Ben derim ki Hayme Ana, bu obadan Selcan Hatun'u kaçıran senin otağından dilediğini alır.
Er ya da geç o mührü otağımdan çalan ortaya çıkacak. Tıpkı Selcan'ı bulup getirdikleri gibi. İşte o zaman o haini obanın ortasında sallandıracağım. Ve inan ki onu kimse kurtaramayacak.